Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün gördüğünüz gibi yepyeni bir Dreamdestroyers kariyeri videosuyla karşınızdayım. Daha doğrusu zigobi Teknik Direktör kariyeri videosuyla. Artık bu bölüm son, final bölümü geldi. Geçen bölüm son 16 turunda 4-0 geçtik Brezilya'yı. Karşımıza Almanya geldi çeyrek finalde. Onları da geçersek yarı final, oradan da finale çıkıp kupayı kazanmak istiyoruz. Bölümün sonunu mutlaka izleyin çünkü hikayeyi bağlamaya çalışacağım, bir şeyler ayarlamaya çalıştım. Belki bölümün başına koymuşumdur, şimdi tam emin değilim. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Çok hızlı bir şekilde ilerleyelim. Artık final bölümü. 3 maçımız kaldı. Bu maçları yapıp kariyerimizi sonlandıracağız. Pedri, Rodri takım hazır. Hermoso yerine biri olabilir mi? Laporte falan. Bir dakika. Tamam, Laporte'u boş ver. O yavaşmış. Takım iyi. Bu şekilde başlayalım. Adeyemi, Wirtz, Neuhaus var. Süle yalnız defansif orta saha mı? Yok. Düz orta saha olarak oynuyor. O biraz garip olmuş da. Neyse başlayalım bakalım. Brezilya'dan daha kötü bir kadroları var bu arada. Almanya'yı biraz daha böyle onlara göre daha kolay geçmemiz lazım diyeceğim. Zaten 4-0 geçtik Brezilya'yı. O yüzden belli de olmaz yani. Çok da erken konuşmayalım da. Maç öncesi Almanyalı oyuncular. Kim olduklarını çok bilmiyorum da arkada Niklas Süle vardı herhalde. Diğer tarafta bizim takım oyuncularımız burada. Bu kim? Ferran Torres. Arka tarafta Fati falan herhalde. Bölümümüzün ve finalimizin ilk maçında rakibimiz Almanya. Dünya Kupası çeyrek final maçı. Tarafsız bir stadyum. Yarı final için saldırmamız lazım. Almanya'nın kadrosu o kadar da güzel değil. İşte Havertz falan. Yani bildiğimiz oyuncular bunlar. Timo Werner yine aynı şekilde. Neuhaus falan var. Bunları biliyoruz zaten. İngiltere, Polonya, Yunanistan gelmiş, Belçika gelmiş. Hollanda ve Arjantin var. Bakalım neler olacak. Haydi takım. Bir an önce maça doğru geçelim. Hedef yarı final. Ferran Torres'in vuruşuyla biz başladık. Hayvan gibi duruyor orada. Aman dikkat, aman dikkat. Kaptırma, kaptırma. Dön geri. Çok güzel. Buna Simon. Simon'dan pas var. Kukura'ya bıraktı. Ortaya doğru çok güzel çıktık bu arada. Müthiş çıktık oradan. Müthiş çıktık. Torres'e geçmedi top. Son anda. Wirtz. Wirtz oradan çekti şutunu. Unai Simon çabuk bırak. Hadi oğlum, hadi oğlum. Arkada eksikleri var galiba. Arkada eksikleri var galiba. Of. Hadi lan. Ferran Torres vur oğlum, at bunu. Dakika 10'da 1-0 öne geçiyoruz. Almanya karşısında İspanya diyecektim. Tarafsız stadyumda öne geçtik. Hemen koşup Zigobi'ye doğru sarılıyorlar. Teknik direktör kariyerimizin finalinde 1-0 öne geçiyoruz. Haydi buradan yarı final. Hedef şu kupa. Bu kupayı almak istiyoruz. Ansu Fati yalnız çok güzel kaçtı. Torres aynı şekilde. İki oyuncumuz da böyle bir anda çıkınca ne olduğunu şaşırdılar. Ferran Torres tam yerine vurmuş bu arada. Ne alçak ne yüksek. Mokoko. 3 <laughs> maçta bir gol. O ne alaka oğlum? Ayrıca bu nasıl Almanya?
Ya Mokoko nasıl Alman oğlum? Öyle Alman mı olur? Ya ırkçılık gibi olmasın da <laughs> Almanlar biraz daha böyle ne, Alman yani hani. Aha. Ansu Fati. 2 olsun. 2 olsun Fati. Bomboş ve gol. Oyarzabal. Bomboş çıktık yine aynı şekilde. İkinci golümüzü buluyoruz. 15 dakikada ikiledik Almanya'yı. O da koşup Zigobi'ye doğru sarılıyor. Final bölümünde işler şu ana kadar çok güzel. Mikel Oyarzabal. Yine Ansu Fati. Gördüğünüz gibi kaldırdı. Oyarzabal bomboş. Kalecinin yani erişemeyeceği, ulaşamayacağı tarafa doğru vuruyor kafayı. Aman dikkat. Rakip Almanya. Ya kadroları o kadar güzel değil. Orta sahalarında Süle falan var. Hani şu ankinden işte o Saneli, ne bileyim Kimmich'li kadrodan çok daha kötü. Sakin oynayalım. Topu kazandık bu arada. Blanco koydu omzu. Rodri'ymiş. <laughs> Oyuncuları tanımıyor değil mi daha? Aha. Rodri. Rodri bıraktı. Bir pas var şimdi. Oyarzabal. El var mı? Penaltı. Haydi üçleyelim. Haydi üçleyip sonuca geçelim. Geç. Haydi oğlum. Ansu Fati. İki tane asistim var. Çok güzel asistler bu arada. Koşup koşup attı. Şimdi de golünü at. Ne yap biliyor musun? Şuraya. Vur oğlum. Allah. Ödüm patladı. Ödüm patladı. <laughs> Direkten içeri atıyoruz ve 3-0. İşte bu kadar ya. 20 dakikada Almanya'nın fişini çektik. Ansu Fati çok kaliteli oyuncu. 2 asist, 1 gol. Burada bir an direkten geri gelecek sandım. Kalecide ne olduğunu anlamadı. Topu bile görmemiş. Hani o derece. <laughs> Ben de göremedim. Şurada direği vuruyor ama direkten içeri iyice garantiye aldı kendini. 3-0 yapıyoruz. Sonuca geçsek mi ama çok da tehlikeli ya. Hani 3-0'dan şimdi 3-3 dönüp uzatmalarda falan geçmesinler. 4 yapabiliyorsak yapalım. Yapamıyorsak da gittiği yere kadar. Bence öyle yapalım. Hop Cucurella. Verdi pasını şimdi. Ansu Fati kaldırdı. Oradan bir voley mole bir şeyler. O da olmuyor tabii ki. Cucurella. Cucurella. Hadi be. Güzel vuruş bu arada. Beklemiyordum o kadar vurmasını. Cucurella. Keşke faul alsaydım. Bak şöyle. Sen de bırak. Geri bırak. Güzel. İyi paslar bunlar. Pedri. Ta yukarıyı düşündü. Yukarıdan Pedro Porro. Getirdi şimdi topu. Pedro Porro çevirdi.
O ne lan? Oğlum ne oldu? Aa, <laughs> iki kişi iç içe mi girmiş bizden? Baku. Wirtz. Adeyemi şut çekebilir. Son anda Pau Torres bu arada. Çabuk. Hadi oğlum. 4 için. Blanco verdi pasını şimdi Ferran Torres'e doğru. Ferran Torres at bitir. At bitir oğlum. Oy, çok güzel gol. 4-0 yapıyoruz. 40 dakikada 4 dedik İspanya, pardon, Almanya'yı. <laughs> Yine koşup Zigobi'ye doğru sarılıyor ve yarı finale doğru gidiyoruz artık. Hemen şöyle sonuca geçelim. Daha fazla beklemeye gerek yok. Sonuca geç diyelim. 4-0 bitmiş. Herhangi bir sakatlık olmamış. Sadece bir tane şutları var. Dünya Kupası yarı finalinde kim geliyor? Önce ona bakalım. İngiltere gelebilir. Bence Belçika ya da Arjantin gelebilir. Hani Hollanda bence yenemez Arjantin'i. Bizim Vasquez falan da oradadır şimdi. Messi Rejen ya. Arjantin milli takımda oynuyordur. Dur bakalım kim geliyor. Tahminimi söyleyeyim. Bence Belçika gelecek. Yo. Şey gelecek lan. Arjantin gelecek bence. Kim geldi? Dur. Çıktık geri. İngiltere geldi. Hayda. Best'e karşı oynuyoruz. <laughs> Oo, bir dakika lan. İngiltere'nin kadrosu çok güzeldi. Bu final maçı gibi şu an. Hayda. Kadrolarına bakalım. Joseph Best, Ricky J. Jones, Phil Foden, Mason Mount, Bellingham, Declan Rice, Chilwell, Joe Gomez, Tomori, Trent Alexander-Arnold ve Ramsdale. Oha. Final ayarında maç. Başlayalım bakalım. 2030 yılındayız bu arada şu an. Finale çıkmak isteyen iki tane büyük takımın oyuncuları ısınıyorlar şu anda. İngiltere ve İspanya. Finale kim çıkacak? 4 senede bir yapılıyor Dünya Kupası. Bunu kazanmamız lazım bu sefer. İngiltere bizden 4 oyuncu falan var. Bizim şeyden, DD takımından. Bu 4 oyuncuya karşı oynuyoruz. Diğer tarafta Blanco. Bizim eski oyuncumuz. Hadi bakalım. İngiltere, İspanya maçı. Yine tarafsız stadyum olması lazım. Bir taraf full şeyli İngiltere'de, bir taraf İspanyalı. Hollanda geçmiş penaltılarda ve Belçika geçmiş Yunanistan'ı. Haydi İspanya. Haydi İspanya. Dünya Kupası için. Oğlum. Best. İçeride misin Best? <laughs> Şiriki.
İçeride misiniz lan? Ramsdale en önemlisi bence. Ramsdale. Trent. Bizimki şöyle bir kaçırsan oradan. Bizim Oyarzabal oradan bir şey. <laughs> Ramsdale sen de şöyle bir atlarken aa elim gitmiyor falan. Öyle şeyler güzel olur yani. Şu Fati'nin kanadını yalnız otoban yapmamız lazım. Ansu Fati mükemmel çekti. Ansu Fati girdin. Verdin pasını. Bir pas daha var. Bir vuruş. Bir vuruş daha ve gol. Golle başlıyoruz maça. İngiltere karşısında 1-0 öne geçtik. Hemen koşup Zigobi sarılmaya gidiyor Ferran Torres. Ansu Fati'nin orasını, o kanadı otoban yapmamız gerekiyor ki yaptık şu an. Tam istediğimiz gibi başladık. Fati bıraktı. Oradan içeri doğru bir deneme olmadı, direkten geldi. Ondan sonra bir daha vuruyoruz ve gol. Ferran Torres. Final için. Bu arada şeyi söyleyeyim. Finalde çok da aşırı zor olan rakipler kalmadı. Hollanda ile Belçika var. Belçika. <laughs> Belçika ile Hollanda var. Biz burada Almanya'ya karşı oynadık. İngiltere'ye karşı oynuyoruz. Brezilya'yı yendik falan. Hani Belçika ile Hollanda bir tık sönük kalıyor yani bu takımlara karşı biraz. Kıyaslandığı zaman. İngiltere'nin kadrosuna baksana, bizden zaten 4-5 oyuncu var. Best'ir ikisi. Ramsdale falan, oho. Bellingham. Best. Mason Mount. Yapma, yapma. Ricky. Aman abi. <laughs> Aman abi sakin. Bırak şöyle. Blanco. Aşağıyı gördü. Bırak şöyle. Tamam. Cucurella. Blanco. Ferran Torres müthiş çekti bu arada. Oradan bir vuruş ve 2 oldu. Pedri'nin golüyle 2-0 yapıyoruz. Dur bakalım. Erken konuşmayalım ama şu an için işler çok güzel gidiyor. Zigobi, gol atan oyuncuların hepsi Zigobi'ye sarılmaya gidiyor. Bu Dünya Kupası'nı kazanmak istiyoruz. Haydi abi. Final çok yakın. Ferran Torres orada çok güzel mücadele etti. Pedri aktardı. Ramsdale refleks vermede bir tık geç kalmış. Aferin Ramsdale. Aferin. Pedro Porro. Oo Fatih. Fatih otoban yapacak orayı. Otoban yapacak Fatih. Ferran Torres. Son anda Ramsdale. Kaçırma kaçırma. Ama bak. Bilerek koştuk zaten. Niye kaçırıyorsun abi? Unai Simon. Şöyle bir gör bakayım orayı. Tamam Blanco. Son anda bıraktı bu arada. Yalnız orası boş. Orası bomboş. Oyarzabal. Oyarzabal güzel geçti. Şimdi pasını verdi aradan. Trent. Hadi Trent şöyle bir hata gelir mi? Hadi lan. Bizde kalsın o. İndir.
Silvel. Baskımız var ve topu kazandık. Bomboş. 3 geliyor mu? 3 geldi. Ferran Torres. 40 dakikada 3-0 yapıyoruz. Artık çok yakın. Final artık çok yakın. Risk alsak mı? Sonuca geçsek mi? Yoksa 4'ü mü bulmaya çalışsak emin değilim. Ama şu ana kadar müthiş oynuyoruz. Takım Dünya Kupası'nı istiyor. Takıma bunu verdik. Sonuca mı geçsek acaba ya? Şimdi bir gol falan yersek çünkü. <laughs> 3-1'den sonra dönebilir de bu manyaklar. Baksana Best'e falan. Best aman abi, aman abi, aman abi. İndir. Tamam, sıkıntı yok. Fatih fırla. Fatih fırla. Bizim taktik. <laughs> Fatih koş. Ferran gol atsın. Müthiş taktik bence. Aha. 4 olsun. 4 olsun. 4 olsun. Yapma be. Aa. O boşta kalmış lan. Ben onu görmedim. İndir. Evet, bence sonuca geçelim bu arada ya. Final sanki hani 3-0'dan dönemezler gibime geliyor. Çok kötü oynadılar ama sadece pasları yüksek, topa sahip olmaları 60. Hani yüzde topa %60 sahip oluyorlar ama hiçbir anlamı yok. Şeyden dolayı 3-0 yeniyoruz çünkü. Risk alıyoruz ya. Alalım abi. 3-1 olmuş. Joe Gomez herhalde 83'te gol atmış. Ve artık Dünya Kupası finalindeyiz. Bakalım rakibimiz kim olacak? O çok istediğimiz sapsarı kupayı kazanmak üzereyiz artık. Hollanda mı Belçika mı? Finalde. Hangi takım gelecek? Birazdan öğrenmiş olacağız bunu. İlerle bakalım. Kim geliyor? Belçika mı geldi? Galiba Belçika geldi. Ah, Hollanda gelmiş. İspanya vs Hollanda maçı. Kadroları bakalım nasıl? Çık abi şuradan. Kadrolarına bakalım. Çok merak ettim çünkü hani buraya kadar Dünya Kupası finaline kadar geldilerse Johan Cruyff falan olması <laughs> lazım şu an kadroda. Kim getirmiş bunları buraya ya? Bugün olur mu ya? Yapma be. Ne yapacağız? Tamam, bakacağım ben ona. Tamam, arayacağım ben seni. Hadi. Ne oldu Blanco?
Hocam takım hazır, havaalanına gitmek için sizi bekliyorlar.
Blanco şu an çok meşgulüm, çok işim var. Siz takımca gidin. Uçak zaten hazır havaalanında. Ben yarın geleyim. Daha bir gün var ya zaten. Bu son anda Amerika'ya almaları çok bozdu. İşlerimi ona göre ayarlamıştım. Şu an acayip meşgulüm. Sürekli telefon çalıyor falan. Tamam söyle yap, sen takımı toparla. Tüm herkesi hazırla. Ben dönünce sizi ararım yarın. Ondan sonra bakarız duruma göre. Yarın gelsem yetişirim herhalde ya. Sıkıntı olmaz.
Tamam hocam, orada görüşürüz.
Vardınız mı Blanco? Tamam, yok değil mi bir sıkıntı? Tüm takım geldi. Tamam. Ben de zaten bu akşam çıkacağım yola. Orada görüşürüz artık. Tamam, siz geçin otele. Tamam, ben zaten indikten sonra oraya gelirim.
A woman, she'll let you piss on her.
Bu ne lan? Ya yürü git, ne 100 milyon kredisi ya. Paraya sanki çok ihtiyacımız var. Alo. Jack, ben bugün tek çıkacağım. Tek çıkacağım. Birkaç yere uğramam gerekiyor. Saat zaten erken ya. Sen boşuna hazırlanma. Ben tek başıma geleceğim, tamam mı? Tamam, onu haber edeyim dedim ya. Hadi görüşürüz. Şimdi önce Guardiola...
Don't forget to bring me some cars on the car list. Get out there and find them.
Ya ne diyorsun? Hayır kardeşim, ne oyuncusu ya? Allah Allah. Kakalamaya çalışıyor bu da. Yürü git. Sanki çok oyuncuya ihtiyacımız var. Biri 100 milyon kredi der, biri bilmem ne der. Şurada kalmış Dünya Kupası'na bir gün. Uğraştığımız şeylere bak.
This is Kelly.
Hadi ablacığım, hadi ablacığım.
Where are you? Oh, hey! Thanks for calling.
Her türlü şeyi son güne sıkıştırırsak böyle olur. Al işte. Işıklardan paçayı kurtaramıyoruz. Şuraya bak. Dediğim an yandı lan. Neyse, buraya kadar tanınmadan geldik ha. Devam. Çok az kaldı. Aha, biri tanıdı lan. <laughs>
Hey, buddy, if you want to feel the power pumping through your veins, call me and I'll hook you up with my juice. See ya!
Herkes oyuncu kakalamaya çalışıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Dünya Kupası zamanı gelmiş. Ne yapacağım ben oyuncuyu diye ya. Sanarsın transfer dönemi, gelen geçen oyuncu kakalamaya çalışıyor. Of, uçağa bak yalnız he. Kaptan nerede acaba? Öf öf öf.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Cabin crew, please.